Şimdi kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Ustam ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kazıyoruz, başladık.
Heh.
İnşallah 1-2 metreye suyumuz çıkacak.
Şimdiye kadar kaç metre kazdınız?
Şu anda ikinci metreyi kazdık, üçüncüyü kazıyoruz.
Üçüncüyü kazıyorsun.
Evet.
Şimdi 1 metre kazıp şu demirleri koyuyorsun galiba.
Evet, evet.
Beton atıyorsun.
Bir metre kazdıktan sonra kalıbı koyup betonluyoruz.
Ha, sonra bir gün bekliyor musunuz?
Şimdi zemine bağlı. Zemin eğer gerekirse bekliyoruz ama gerekmezse beklemiyoruz.
Ha.
Ertesi gün devam edebiliyoruz.
Anladım. Dün gelmediniz de. Bak bir de hesap soruyorum bu arada size.
Evet.
<laughs>
Dün yağmur yağdı.
Buraya yağmadı. Hiç yağmadı.
Buraya yağmamış.
O yüzden gelmedik dün.
Ha, olsun. Ben şey zannettim. Dedim herhalde betonun kurumasını bekliyorlar.
Yok.
Evet.
Bu kelepçeler 2, 4, 4'lü mü? 1, 2, 3.
Kalıp mı?
4 tane.
Kalıp ha, kalıp.
4 parça.
4 parça. Ha, onları koyup kilitliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Arka tarafına beton atıyorsunuz.
Evet.
Aynen.
Betonun harcına ne koyuyorsunuz?
Çimento.
Çimento.
Çakıl.
Çakıl, çimento.
Evet.
Ha. Şimdi ustam sen anlat bakayım, bu kovayla ne yapıyorsun? Ne çekiyorsun?
Bu kovayla aşağıdaki toprağı çekiyoruz.
Ha, kazıp kazıp çekiyorsunuz.
Aynen toprağı çekiyoruz. O vaziyette kuyu kazmış oluyoruz. Bununla yaklaşık 80 kova falan çıkıyor.
Anladım. Ha, bir şeyden.
Evet.
1 metreden.
Evet.
80 kova çıkıyor.
Evet.
Vay be. Vallahi işiniz çok zor sizin.
Zor abla.
Kovaları götürüp dışarıya bir yere döküyorsun. Sonra onları herhalde başka bir şey için kullanacaksınız. Şimdi evet. Bak çamur, toprak gittikçe kuma dönmüş.
Evet.
Evet, evet. Kumdan sonra su çıkacak inşallah.
Su çıkacak ha kumdan sonra.
Evet.
Siz şimdi tahmin ediyorsunuz değil mi aşağı yukarı kaç metreden çıkar?
Evet.
Ustam işiniz çok zor. Allah yardımcınız olsun. Bakın bir kuyu yapmak bu kadar zor işte.
Sağ ol abla. Allah razı olsun. Evet.
Sabah saat 7.30-8 gibi geliyor ustalarım. Her gün 1 metre kazıyorlar. Böyle toprağını 80 kova çıkıyormuş yaklaşık. 1 metrede. Tekrar söyleyeyim. Sonra kalıplarını döküp gidiyorlar. Bugün 3. gün. Yarın tekrar görüşmek üzere diyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Var mı söyleyeceğiniz?
Yok abla.
Unuttuğumuz, atladığımız bir şey varsa söyleyin. Tamam, şimdi 3 metreyi tamamladım.
Evet.
Şimdi ne yapıyorsun? Söyle bakayım, anlat bize.
Şimdi harcını yapıyoruz.
Heh.
Harcını hazırladıktan sonra aşağı atacağız. Kuyunun içine. Ondan sonra kalıpı da yarın çıkmış olacak. Tertemiz. 3. metrenin betonu atılmış olacak.
Heh.
Şimdi bu betonu o demin gördüğümüz çemberlerin etrafına koyuyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, evet, aynen.
Dur ben bir bakayım kuyunun içine. Sen harcı hazırlayana kadar ben şu kuyunun içine bakayım, diğer usta gelsin bir de o anlatsın. Bakayım şimdi ne yaptınız. Aa, orayı kaçırdım, görüyor musun? Bir şey koymuşsunuz oraya.
Beton atacağımız kalıbı hazırladık işte.
Ha, atacağınız kalıbı koydunuz şu yuvarlak çember gibi bir şeyi.
Bak. Evet. Evet. O bak kenarlarında kalıp var. Artı üstünde. Üstünde evet görünmüyor.
Işıktan görünmüyor da şöyle çeviriyorum. Olsun olsun, ben onu
Üstünde kalıp var. O üstüne betonu dökeceğiz şimdi. O aradan ağrı yanlara dolacak.
Ha, aralardan etrafı dolacak.
Evet.
Onun da kuruması için bir gün mü bekleyeceksiniz?
İşte ortalama bir gün, bir gece.
Hı hı.
Yani şeye göre. Meselesine.
Durumuna göre.
Durumuna göre.
Anladım. Şimdi bu en son çıkan toprak bu mu?
Oh bak.
Gittikçe toprağın rengi değişiyor.
Rengi değişiyor evet. Kırmızı kum.
Kırmızı kum çıktı en son. Böyle bakın. Şuradan başlamışlar. İlk önce buraya atmış toprağı. Bakın şu köşeye. Toprak yerden çıktıkça rengi değişiyor. İlk çıkan, yani ilk değil de ikinci metreden sonra çıkan toprağın rengi bu. Daha sonra böyle sırayla atmışlar bakın. Toprağın rengi beyaz gibi. Beyazdan biraz griye dönmüş. Griden sonra hafif turuncuya geçmiş rengi. Daha sonra ne renk çıkacak? Bayağı bir kum gibi çıkacak değil mi en son?
Evet.
Evet, evet.
Evet.
İnşallah en son çıkışını da yakalarım. Şu anda kuyumuzun aşaması burada. Yani şu an 3. metredeyiz. Daha sonra geleceğim. 4. metrede de sizi yakalayacağım.
Çek.
Yarın kaçırma suyun çıkışını.
Ha?
Suyun çıkışını yarın kaçırma. Su çıkacak yarın.
Ay kaçırır mıyım? Seslen oradan. Abla geldi. İsmimi biliyor musun?
Bilmiyoruz abi.
Bilmiyorsun.
Dilruba.
Dilruba abla geldi. Koş de, ben hemen koşacağım.
Tamam.
Su çıktı de.
Benim ismimi biliyorsun.
Ömer. Biliyorum, arada unutuyorum ha.
Mustafa. Mustafa.
Mustafa, tamam kardeş.
Abim oluyor.
Aa, kardeş misiniz? Aa, ay. Sizin anne babalar ayrı.
Niye?
Hiç benzemiyorsun, sen yeşil gözlüsün, o esmer.
Aynen aynen.
Birimiz gece doğmuş, birimiz gündüz.
Ha Ömer Usta, şimdi bir anlat bakayım hangi aşamadasın, ne yapıyorsun? Bu demir ne?
Şimdi beton attık. Beton attık.
Heh.
Kalıpları temizliyoruz. İşimiz bitecek ondan sonra.
Betonu şu aralardan galiba. Bak elinle bir göstersene hangi aradan betonu.
Tabii bak burası beton bak.
Karşıyı göster ha.
Şurası şöyle.
Beton attınız.
Bu kalıbımız, iç kalıbımız.
Ha.
Burası. Şu anda betonlu burası yani.
Ha. Tamam, bu yarına kadar kuruyacak.
Evet.
Yarın gelip bir metre daha kazacaksınız.
Allah nasip ederse.
İnşallah. İnşallah.
Öyle yani.
Tamamdır. Çayınız geldi.
Tamam abla, sağ ol. Sen şimdi.
Ömer, su işaret verdi dedin.
Buyur abla.
Niye Ramazan'a söylüyorsun, bana söylemiyorsun YouTube'a? Bir söyle bakayım, su işaret verdi mi?
E dedim ya sana da.
Demedin.
Dedim ya abla, yarın dedim ya.
Yarın dedin de.
Yarın dedi ya.
Bir çekil şu ortadaki o şeyi de bir çekeyim şöyle.
Ama illa suyu göreceğim diyorsan göstereyim yani.
He. Yok yok, artık yarın sürpriz olsun.
Suyu gizli tutuyoruz.
Bunları yıkadın, kaldırdın. Yarın yine bunları aynen 4.
Aynen abla.
metrede bunları koyuyorlar. Kalıpları bunlar bunların. <clears throat> Şimdi bugün işleri bitti galiba. Yavaş yavaş hazırlanıyorlar. Gidecekler. Çaylarını içecekler. Çayı nereye koydum? Soğutmayın da o kadar kaynattım çayı. Şimdi 4 metreden mi çıktı kum? Ay kum diyorum, su.
Beşe doğru gidiyoruz işte. Hümeyra Sağ abla.
Ha? Ha?
Hümeyra Sağ'ydı değil mi?
Ha.
Yok yok Hümeyra nasıldı ya aman ya.
<laughs> Boş ver sen, boş ver benim ismimi.
Ya boş ver oğlum, biz şey izleyecektik. Sen bu çektiklerini izleyecektik. İzleyemedik.
İzleyemezsiniz, daha koymadım ki ben.
Ha öyle mi?
Hepsini montajlayacağım. Ben size yollayacağım zaten.
Öyle mi?
Ömer'in telefonuna yollayacağım, WhatsApp'ına. WhatsApp'ın var mı Ömer?
Ama
Tamam. Tamam.
Ha, şu an kuyunun içine giriyoruz. Allah nasip ederse
Ha.
ekmek paramızı kazanacağız.
Biri suyun içine girdi.
dur. Biraz buçuk var.
Var değil mi?
Biraz değil, bayağı var.
Ne var?
Kum kum.
Ha, daha kumları çıkaracaksınız.
Tabii.
Kaçıncı metredesiniz?
Beşinci.
5.
Tamam, suyu aç abi.
Hatta açıyoruz. Suyu çektirmek için açtık. Suyumuz akıyor bak.
Bu şey mi? Dinamo mu?
Evet, bu su motoru.
Su motoru. Ha, jeneratörle çalışıyor değil mi?
Çekiyor mu, çekiyor mu?
Jeneratörle çalışıyor. Çekiyor çekiyor.
Şimdi suyu açtılar. Su motorunu. Evet, suyumuz şarıl şarıl çıkmaya başladı. Vay be. Sonunda su çıktı. 5. metreden suyu çıkardılar.
Bu su şu anda sarı gibi görünse de çok güzel berrak bir şekilde çıkıyor su. Daha tamamen kumlar temizlenmediği için bu şekilde çıkıyor.
Bayağı ilerlemiş
Biz kullanıyoruz çünkü ben ara sıra da içiyorum. Onu da söylemiştim daha önceki çekimlerimde. Çaylara, yemeklere de koyuyorum. Hiç de tadında bir değişiklik olmuyor.
Ama var ya
Gayet de güzel buranın suyu.
Hadi ya.
Şimdilik size veda etmek zorundayım. Çünkü buradan ayrılmak zorundayım birkaç günlüğüne. Arkadaşlarımızın kuyunun kapağını kapatmasını çekemiyorum.
O filizlenmeseydi boşuna gidiyor.
Ama onu benim kuyumdan biliyorsunuz zaten. Şimdi gidip kendi kuyumun kapağını size göstereceğim. Aynı şekilde kapatacaklar. Biz de zaten güneş panelinden elektrik üretiyoruz. Elektrikten de suyumuzu evimizdeki depomuza çekiyoruz. Şimdi şu gördüğünüz 10 tonluk depo. Bunu dolduracak arkadaşlarımız, komşularımız. Güzelce bahçelerini sulayacaklar. Bu sarı kumlu suyu tamamen akıtacaklar iyice berrak su gelene kadar. Şimdi dediğim gibi bugün arkadaşlarımızın kuyunun üst betonunu atmalarını gösteremiyorum ama burası bizim kendi bahçemiz. Daha önceden göstermiştim. Görmeyenler varsa tekrar göstereyim. Bakın biz normalde güneş panelinden elektrik üretiyoruz. Bakın altta kablolar var. Bir tanesi elektriğe gidiyor, bir tanesi de su çekiyoruz. Evimizin üstündeki depomuzu suyla dolduruyoruz. İstersek tabii tenekeyle de su çekebiliyoruz. Bakın kablolar içeriye doğru gidiyor. İçeride dinamo var. Hortumdan suyumuzu güzelce çekip kullanıyoruz. Evet. Bu da bizim güneş panelimiz. Bu arada yan taraftaki ayçiçeklerini de bir göstereyim size. Bayağı bayağı büyüdüler. Hemen hemen bir ay oldu bunlar ekileli. Bir aylık halleri böyle. Evet. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.